Bu bütün gidişatı etkileyecek. Bu herkes sekiz Kasım, sekiz Kasım videosu. Ha bir de on iki Kasım. Anlatabiliyor muyum? Bizim ülkemizde de bunun görünen kısmı o dünyanın en büyük zenginlerinin birbirleriyle olan. <laughs> Abi herkes sekiz Kasım, sekiz Kasım videosu. Ha bir de on iki Kasım. on iki Kasım'la alakalı ayrıyetten bir video çekeceğiz, haberin olsun. sekiz Kasım'la alakalı durum ne? sekiz Kasım'da şöyle bir durum var hocam. Bak şunu sakın unutma. Amerika'da kongre seçimleri var. Yani Amerika'da demokratlarla cumhuriyetçiler veyahut ulusalcılarla küreselciler. Şöyle anlatayım sana anlayacağın şekliyle. Bizim ülkemizde bile bu böyle. Bir cumhuriyetçiler dedikleri yaklaşık iki yüz yıldır dünyadaki sistemi anlatmaya çalışıyorum anlayacağın şekliyle. iki yüz yıldan beri cumhuriyetçiler dediğin dededen babadan kalma toprak sahipleri, işte atıyorum petrol kuyularının sahipleri, ulusalcılar dedikleri. Bunlara cumhuriyetçiler de diyebilirsin, ulusalcılar da diyebilirsin. Hiç fark etmez. Trump taraftarı, Trump tarzı, böyle dine önem veren, kendi dinlerinin devamını getirmeye çalışan, aileye önem veren. Anlatabiliyor muyum? Bizim ülkemizde de bunun görünen kısmı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bunlar daha milliyetçi, adı üzerinde daha ulusalcı, daha böyle ee, cumhuriyetçi. Yani aile içerisinde veyahut da ülke içerisinde büyümeyi hedefleyen bir güruh. Bir de bunun karşısında onun kadar aileci olmayan, onun kadar milliyetçi olmayan, işte atıyorum onun kadar demok- demokrat dedikleri, cumhuriyetçi olmayan demokrat dedikleri, daha sosyal demokrat, hani bizim ülkemizde de Amerika'da Biden taraftarları, bizim ülkemizde de işte Kemal Kılıçdaroğlu zaten geldiği zaman verdikleri demeçten anlıyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Küreselci dedikleri, ya bir ülke olmasa da olur. Bütün dünyayı biz, şimdi cumhuriyetçiler yani ulusalcılar da dünyayı tek başlarına yönetmek istiyorlar güç olaraktan. Küreselciler de dünyayı tek başlarına yönetmek istiyorlar güç olaraktan. Ama küreselcilerde ulus millet kavramı hiç yok. Cumhuriyetçilerde bu var, aile kavramı var ama küreselcilerde böyle bir gerçeklik yok. Bunlarla alakalı Amerika'da, yani dünyanın en büyük, şu anda en güçlü ülkesinde kongre seçimleri var sekiz Kasım'da.
Burada olacak olan seçimlerde küreselcilerin veya cumhuriyetçilerin alacağı oy çok önemli. Yani bu dünyanın genel seçimi gibi bir şey. Parlamentonun kendi içerisinde yaptığı bir seçim. Burada eğer küreselciler gerekli gücü elde edemezlerse, gerekli oyu alamazlarsa ulusalcıların lafı söylenmeye başlayacak. Bu da dediğin Trump tarafı. Yok eğer küreselciler gerçekten demokratlar, işte Biden taraftarı istediklerini alıp istedikleri topluluğu bir arada tutabilip istedikleri o. Bunları da şöyle düşün, beş yüz veya bin tane çok zengin ailelerin oradaki söz sahibi insanları. Bunların yani dünyanın en büyüklerinin birbirleriyle savaşı olaraktan görebilirsin. sekiz Kasım'da olacak olan o. Bu bütün dünyayı etkileyecek. Bu bütün gidişatı etkileyecek. Bu Ukrayna Rusya savaşını etkileyecek. Bu petrol savaşı İran'ın Suriye'ye, İran'ın Suudi Arabistan'a girip girmemesi konusunu belirleyecek. İşte aklına ne gelirse dünyayla Çin'in Tayvan'a girip girememe durumlarını etkileyecek. Anlatabiliyor muyum? Etkileyecek de etkileyecek. O dünyanın en büyük zenginlerinin birbirleriyle olan savaşları bu dünyanın geleceğini etkileyecek. sekiz Kasım'da bu var. sekiz Kasım bu yüzden önemli. Bil istiyoruz. En azından fikrin olsun istiyoruz. Biz Garaj Tayfa gündemdekiler olaraktan bildiğimizi seninle paylaşmaya devam ediyoruz. sekiz Kasım Amerika'daki seçimleri takip et. Ne olup ne bittiğini bil. Garajla kal, tayfayla kal, gündemden uzak kalma. Peace kal.